Kendi ellerimle önünü atacağım. Ona inen pusatı tutan elleri... ...kendi elimle koparacağım. Kaldırın başınızı. Kaldırın çünkü... ...intikam vaktidir. Çocuk yaştan beri... ...küffarın bağrına... ...pusat olan... ...bunun için uğraşan... Kardeşimiz Alpagut'u daha düğün toyu kurmadan şehit edenlerden hesabını sormazsak gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. <Türk tüksün> Gö <privilege Türk tüksün> gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. SHUT yes, UP!